Evet sevgili takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Efendim bildiğiniz üzere ben ileri derecede temizlik hastasıyım. Hatta aslında Masumlar Apartmanı dizisini benden esinlendiler. Dizinin yazarı Gülseren ablayla biz altlı üstlü komşuyduk. Benim temizliğimden esinlendi o. Hatta biz kendisine telif davası açtık ve oradan alacağımız parayla inşallah göğüs küçültme operasyonu geçireceğim. Çünkü hakikaten bunlar benim temizlik yapmama çok engel oluyorlar. Çocuklar da havuçlu kek istediler. Ondan sonra ben de havuçları böyle dezenfekte ediyorum kuzularım. Vallahi çok güzel, mis gibi oldu. Temizlik gibisi yok. Geçen gün iyice artık temizlik nöbeti geçirdim. Bütün eve su bastım. Ne oldu? Parkeler şişti kabardı. Bütün evin parkeleri değişmek zorunda kaldı. Ama iyi tarafından bakalım. Parkelerin altını yıllardır silmek istiyordum, silemiyordum. Onları sildim. Hayırlısı olsun inşallah. İşte telif davasının sonucunu bekliyoruz işte. Bakalım. Ama ben hakkımı arayacağım. Sonuna kadar.